Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, Sümer Varlık Yönetimi ve Çağdaş Cam iki halka arzda şöyle özet tabloları sizlere paylaşmak istedim ve kimin elinde ne kadar lot var, ne kadar kazandıracak ve ne olacak, ne bitecek bütün tahminlerimizi bu videoya ve iki halka arza dair bütün özet bilgileri bu videoya aktaracağım. Şimdi şöyle tek tek başlayalım. Bu görmüş olduğunuz Sümer Varlık Yönetimi. Sümer Varlık Yönetimi kimin elinde ne kadar lot var diye sorarsanız bakın arkadaşlar. Ziraat'ın elinde 4-5 milyon 710 bin lot var. Yani %20'si Ziraat'ın elinde. Küçük yatırımcının elinde tam tamına 5 milyon 710 bin 857 lot var. Vakıfın elinde 4 milyon 414 bin 374 lot var. Garantide 3 milyon 376 bin 898 lot var. Yani topladığımızda %20, 30, 40, 47, 48,5, 49, 50 de %50'si Ziraat, Vakıf, Yapı, Garantide. Daha bunun içerisinde dışında Ak Yatırım, Yapı Kredi, yani hepsi küçük yatırımcı. Öyle büyükler de aman aman, yani zaten hepsi şey olduğu için, hani tamamen eşit dağıtım olduğu için <clears throat> lotların tamamı bizde arkadaşlar. Sizde, bizde. Yani satmak için acele etmeye gerek var mı? Yok. Sümer Varlık Yönetiminde ne olur ne biter bilmiyoruz ama iki halka arza da bakın buraya da şeyi alayım. Çağdaş Cam'ı alayım arkadaşlar. Çağdaş Cam'da da aynı şekilde lotların %21'i Ziraat'in elinde, %17'si vakıfta, 12'si garantide, iş yatırımda %10'u var. Bu ziraat dediğimiz kişi zaten çoğu, yani hepsi küçük yatırımcı da en fazla halka arzlarda banka, aracı kurum ziraattır arkadaşlar. Ondan sonra işte vakıf gelir, sonra işte Akbank falan, Yapı Kredi böyle gider. Garanti bu da aynı şekilde en çok gelenlerden. Yani tamamı bireyselin elinde. Satmazsa bireysel lotları elinde tuttuğu zaman ne olacak? Abi hisse tavan tavan serilerine devam ettirecek, değil mi? Aynen öyle. Şimdi şöyle ekranları düzelteyim. Çağdaş Cam'da ne kadar lot var? Toplamda ne kadar lot vardı her iki halka arzada? Birinde 28 milyon lot var. Diğerinde 42 milyon lot var. Şimdi Sümer Varlık Yönetimi'nde 28 milyon lot dağıtıldı. Bunun zaten 5, 10, 13, 15, 17, 10, 19, 20, yani hepsi tabii ki de hepsi de yani 5 milyonu zaten ziraatte. Çağdaş Cam'a gelecek olursak 42 milyon lot var. 8-9 milyona yakın, 10 milyona yakın ziraatte.
Yani anlatabiliyor muyum? Ya bu videoyu sen izliyorsun, arkadaşına söyle, arkadaşına paylaş. Ne kadar çok lotları elimizde tutarsak, hani bu artık bireysele tamamen eşit dağıtım iki halka arzda. Lotların tamamı artık bireysel yatırımcının elinde. Küçük yatırımcının elinde lotlar şu anda. Ve kurumsal, yani o balinalar sizin elinizden bu lotları almaya çalışacaklar arkadaşlar. İlk gün, ikinci gün, belki üçüncü gün tavan tavan giderse bu adamlar bunları almak istiyorken neden satmak isteyelim değil mi? İlk günden. Ha tavan açmaz, başka bir şey olur, amenna, bir şey diyemem. Ama tavan serisi bir ümidimiz varken niye olmasın? Yani lotları ne kadar çok elimizde tutarsak arkadaşlar o kadar çok tavan tavan gitmesi bizim için iyi olur. Yani hiç değilse 5 tavana okey diyorum yani. Çağdaş Cam'da 5 tavanda ortalama 1000 lira. Sümer Varlık'ta da 5 tavanda 1500 lira. Hadi o da onu 3-4 tavan diyelim. Onda çünkü yüksek meblağ dağıttığı için 116-117 lot 250 ikinci günden 500 lira kazanacaklar, çıkacaktır muhtemelen. Ama gene de şöyle onda da 3-4 tavan neden olmasın? Çağdaş Cam'da 5 tavan neden olmasın? Eskiden 10 tavan 15 tavan giden hisseler vardı. Ha, furya bittikten sonra tekrardan işte az tavan yapmaya başladı. Çağdaş Cam için çok olumlu düşünüyorum. Güzel bir halka arz olacağını düşünüyorum. Sümer için o kadar olumlu düşünemiyorum. Tabii ki yüksek lot dağıttığından kaynaklı. İnşallah o da güzel bir şirket. O da kötü bir şirket değil. İki tane halka arzımız da bebek gibi arkadaşlar. İkisi de çok güzel şirketler. Ama Çağdaş Cam'a biraz daha ağırlık vereceğim. Ağırlık vereceğiz. Hani alıp kar etmeye bakacağız. Biz zaten lotlarımızı satmıyoruz. Uzun bir süre satmıyoruz. Belirli bir şeyden sonra, tavan serisinden sonra kar cebe deyip yakışır deyip satıyoruz. O ayrı bir konu. Ne zaman olacağını zaten videolarda açıklıyor olacağız. Sizce kaç tavan gider? Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bizim zaten kanalımızı izleyenler bizleri biliyorlar. Biz her zaman sizlere yardımcı olmaya, destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah birlikte bunu da aynı şekilde para kazanarak devam ettireceğiz. Çağdaş Cam salı günü işleme başlayacak. Sümer Varlık'ta çarşamba ya da perşembe işleme başlar diye düşünüyoruz. Son olarak tamamı eşit dağıtım iki halka arzda. Lotların tamamı da bizde arkadaşlar. Bakın balinalarda değil, bizde. Ben vermezsem o alamaz. Sen vermezsen o alamaz. O vermezse o alamaz. O yüzden lotlarımıza sahip çıkalım. Kimin elinde ne kadar lot vardı? Ne kadar para kazanacağız? Ne olacak? Ne bitecek? Onları paylaşmış oldum. Daha önce de paylaştığım gibi halka arzı belki ilk defa izleyenler vardır.
Almak isteyenler olursa, yani Çağdaş Cam ve Sümer'den ben ilk günden nasıl alırım abi, almak istiyorum diyenler varsa sırrımızı açıklıyoruz diye bir videomuz var. Hatta sağ üst tarafa kart olarak koyayım. O videoyu da izleyin. Oradan da yararlanırsınız. Sırrımızı açıklıyoruz diye bir videomuz var Borsayorum kanalımızda. Yani 18-20 olayı saat. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Herkese bol kazançlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz de abone olarak destek verirseniz seviniriz. Ücretsiz arkadaşlar. Biz sadece sizden abonelik desteği istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.